Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün çoklu paket açılımlarına devam ediyoruz. Evet, açtığımız ikinci çoklu paketi olacak bu seride. İlk başta limited'larımız. Bir kaleci var. Evet, kalecimiz Jan Oblak, Atletico Madrid'den. Şöyle koyalım. Bir diğeri ise gene Atletico Madrid'den Yannick Carrasco. İki Atletico'yu yakalamış olduk. Evet, paketlerimize geçelim. dört paket var. Her zamanki gibi. Evet, ilk kartımız Harry Maguire Titan. Manchester United. Lautaro Martinez International Star. Evet, base kartlar Attila Fiola Feher var. Thibaut Courtois Real Madrid, Kylian Mbappe Paris Saint-Germain ve Kai Havertz Chelsea. İkinci paketimiz. Evet, ikinci paketimiz Juan Cuadrado Magician Juventus elli dört asist yapmış. Kylian Mbappe International Star. Base kartını da yakalamıştık. Marcos Rojo Boca Juniors, Dusan Tadic Ajax, Tete Shakhtar Donetsk ve Eden Hazard Real Madrid. Joao Felix Game Changer Atletico Madrid ve Taras Stepanenko Fans Favorite Shakhtar Donetsk. Base kartlar, evet, Milan'ın logosu, Thomas Müller, Christian Pavon ve Federico Chiesa. Son paketimiz Dominator Mauro Icardi otuz üç gol. Jordan Pickford International Star İngiltere, Lautaro Martinez Inter, Jan Oblak Limited'ını da yakalamıştık Atletico Madrid, Marcus Rashford Manchester United ve Andrew Robertson Liverpool. Evet, Top Master çıkartamadık ama güzel bir açılış oldu. İki Atletico Madrid'de Limited yakaladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.